Akçadağ ilçesinde gelişmelerle yayınımız sürüyor.
Hoş geldiniz programımıza Sayın Başkanım. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz ilçemize.
Çok sağ olun. Akçadağ'ı bir tanıtacağız sevgili izleyenlerimize. Akçadağ denince aklımıza neler gelir başkanım?
Evet, Akçadağ denince aklımıza ilk önce tescilli ürünlerimiz gelir. Kömbemiz, pilavımız ve armudumuz gelir. Akçadağ'ımız Malatya'mızın doğusunu ve batısını, güneyini bağlayan bir konumda. bir milyon iki yüz alana sahip, yetmiş yedi mahalleden oluşuyor. Malatya nüfusunun yüzde yirmiye yakın, Malatya ticaretinin yüzde elliye yakın Akçadağ ilçemiz oluşturmaktadır. Malatya kay-, e, kayısısının yüzde otuzunu e, üretim yapmaktadır ilçemiz. İlçemizde Osmanlı zamanında kurulan, şu an için e, Arap tayları, yarış atları yetiştiren TİGEM'imiz bulunmakta. Havalanı bulundurmakta ve turizm açısından da e, Levent Vadisi'ni, kanyonunu bulundurmaktadır. Levent Kanyonu ile ilgili de önümüzdeki süreçlerde Kültür Turizm Bakanımızla beraber ciddi çalışmalarımız devam edecek inşallah. Kayısı dediğim gibi Malatya'nın yüzde otuz e, tonajını e, Akçadağ'da barındırıyor. Yalnız bu yıl e, çiftçilerimiz çok mağdur oldu. Kayısıyı don vurdu. E, armudumuzun da bir kısmını vurdu ama yüksek kesimlerde armutlarımız yetiştiği için şu an e, armudumuz e, mevcut belli bölgelerde. E, kayısı e, rekoltesi ve aroma açısından da ilçemizde kaliteli ürünleri e, üretiliyor. E, altı Şubat'ta e, burada e, kırsal ilçelerde e, Doğanşehir ve Akçadağ'ımız e, bayağı bir yara aldı. E, otuz altı vatandaşımız e, vefat etti. Öncelikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. E, ilçemiz merkeze yakın olduğu için e, merkeze genelde vatandaşlarımız göç verdi. E, geçmişle ilgili e, eksiklerimiz vardı ve bu da depremle beraber tekrar büyük hasar aldığı için yeni bir ilçe oluşumu için hem devletimiz hem de bizler kolumuzu sıvadık. E, bayağı bir çalışmalar devam ediyor. Şu an burada kırsal e, bölgelerde dört bin iki yüz elli civarında kırsal konutumuz, e, yedi yüz on üç tane TOKİ'miz, beş yüz civarında da emlak konut, konut yapılıyor. E, Okullarımız, resmi konutlarımız hepsinin ruhsatını verdik. Hepsi bitmek üzere. yüzde yetmişte genel anlamda baktığımız zaman bitmiş oluyor. Ee, Rabbim burada hem Cumhurbaşkanımıza hem Murat Kurum Bakanımıza hem de büyüklerimize Allah razı olsun. Ee, hızlı bir şekilde toparladık. Kırsalda çalışmak da zordur ama devletimiz bunun altında kalktığı için hem şahsım adıma hem de ilçem adıma ben teşekkür ediyorum. Şimdi devletimiz gereken çalışmaları yapıyor. Biz de ekibimizle beraber yoğun bir şekilde koşturmaya devam ediyoruz. Şimdi depremden sonra yeni bir ilçe oluşturduğumuz için vatandaşlarımızın burada kalma sebebi nedir? Yani sadece konutları teslim etmeyle vatandaşları burada barındıramazsınız. Biz de bunun üzerine planlamayla devam ediyoruz. Şu an alanımız da çok geniş, bir milyon iki yüz alanımız olduğu için yol ağlarımız da artık deforme olmuştur. Biz öncelikle vatandaşlarımızın e, konutların teslim edilmesi açısından hızlı bir şekilde devletimizle beraber devam ediyoruz. Bunun yanında kültür, sosyal, eğitim, tarım ve yatırımcılar açısından bayağı bir çalışmalarımız var. Ee, şimdi biz kırsal alanlarda yetmiş yedi mahallemiz var. on beş tane kültür merkezimizi desteklerimizle bitirdik. Camilerimize, işte cemevlerimize devam ediyoruz. Çok ciddi şekilde yol ağlarını bitirdik ve bitirmeye devam ediyoruz. Burada çocuklarımıza kurs merkezi dershanemizi açtık. İhtiyacı olan çocuklarımız devam ediyor. İki tane büyük yatırımcı getirdik. İnşallah dört yüz dört yüz elli tane istihdam sağlanacak. E, parsel üretmeye devam ediyoruz. E, imarla uğraşıyoruz. Devam ediyoruz. Burada iki tane büyük, bir tanesi Sultan Suyu Ateş Dişleri orada olmak üzere bir tane de merkezde büyük sosyal tesisimizi açtık. Ve yetmiş yetmiş beş tane ihtiyaç sahibi çocuklarımızı da hem iş sahibi yaptık hem de vatandaşlarımızın nezih bir ortamda zaman geçirmesini sağlamaya devam ediyoruz. Burada durmayacağız, devam edeceğiz. Vatandaşlarımızı konutları teslim ettikten sonra sosyal alanları kullanacağı, tarımın için destek vereceğimiz spor alanları, işte eğitim anlamında, yatırımcılar anlamında devam ediyoruz. Ee, inşallah yorulmadan, yılmadan devam edeceğiz. Ee, memleketin çocuğuyuz. Ee, memlekete çok borcumuz var. Çünkü buraya kendi isteklerine seçti getirdiler. Bizim bir vebal borcumuz var. Nasıl Cumhurbaşkanımız dört saat beş saat uykuyla ayakta duruyorsa bizim hiç uyumamamız lazım. Çünkü bu memleket gayret ve birlik beraberlikle büyüyecektir inşallah.
Bu yıl tekrar Armut Festivali çoktandır yapılmıyordu. Tescilli armudumuz. Yalnız depremin üzerine bir de kayısı donu, zirai don olunca e, biraz üzgünlerdi, biraz e, durgundu ilçemiz. Ondan dolayı seneye bıraktık. İnşallah seneye Armut Festivalimize tekrar devam edeceğiz. Sosyal faaliyetlerine alakalı da e, kadınlarımızın özellikle yetmiş yedi mahallede ilçe sağlıkla beraber kadınlarımızı haftalık tarama yapıyoruz. Kanser taraması otobüslerimizle beraber sağlık ocağına, Malatya'daki Eğitim Araştırma Hastanesi'ne, işte üç ayda bir e, gebe olan kadınlarımızın testleri için devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçlerde kadın kooperatifimizi kuracağız. Burada da yerel ürünler anlamında e, kadınlarımızla beraber devam edeceğiz. İşte sosyal alanlarla beraber şu an TİGEM'de hem Akçadağ'da hem de Malatya'da e, engelli öğrencilerimizi, işte yetim sevgi evindeki çocuklarımızı, e, üniversitedeki öğrencilerimizi sürekli program yapıyoruz. E, onlara da devam ediyoruz. Ev sahipliği de yapıyoruz. Burada bütün mahallede, kırsal mahalledeki özellikle engelli, ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda işte akülü sandalyesiydi, rampasıydı, ihtiyaç durumunda varsa ihtiyaçlarını gideriyoruz. E, durumu ihtiyacı olmayan çocuklarımızı e, otobüs e, biletlerini ücretsiz veriyoruz aylık. Daha bugün e, üç yüze yakın çocuklarımıza çantasıyla beraber bütün kırtasiye malzemelerini yerine ulaştırdık. Devam ediyoruz. Yani açtığımız kurs merkezine de dershaneyle beraber ücretsiz eğitim veriyoruz. Devam ediyoruz orada. Gerçekten Akçadağ'ımız kadim bir ilçe. Ee, geçmişi, tarihi çok eskiye dayanıyor. Ee, İnşallah e, deprem depremi de mücbir sebebi de e, daha iyi e, değerlendirerek devletimizin gücüyle beraber, bizim gayretimizle beraber üç yıla kadar farklı bir vizyonda, farklı e, bir konsepte e, vatandaşlarımızın e, emrine, hizmetine sunacağız. E, ben inanıyorum. E, İnşallah vatandaşlarımız da bunu görüyorlar, e, teşekkür ediyorlar gayretimizi de. E, Akçadağ sevdalısıyım. Burada doğduk, burada büyüdük. İnşallah buraya çok vefa borcumuz var. E, Akçadağ'ımızı çok iyi yerlerde göreceğiz.
Gurbetçilerimiz İngiltere'de olan var, İsviçre'de olan var, ağırlıklı Almanya'da olan e, hemşerilerim var. Onlara da hepsine saygı ve selamlarımı sunuyorum. E, yaz tatillerine geldikçe bir şeylerin değiştiğini, bir şeylerin farkında olduğunu görüyorlar. İnşallah ben onlara, hemşerilerime diyorum ki üç yıl, üç yıl sonra inşallah Akçadağ'ımızı farklı bir vizyonda, farklı bir gelişim açısında daha da görme, görecekler, görmeye de devam edecekler.